Şimdi devlet adamı demişken bizden çok özel bir ricada bulunarak sırf bu 5 dakikalık konuşmasını yapmak için işlerini ayarlayarak İstanbul'a mutlaka gelmek istiyorum diye söyleyen değerli birini kürsüye davet edeceğiz. 22. dönem Diyarbakır Milletvekilliğini yapmış olan Profesör Doktor Aziz Akgül, 54. hükümetin, Erbakan hocamızın 54. hükümetin Başbakan Başdanışmanı olarak çok özel bir anısını bizimle paylaşmak istiyorlar. Buyurun efendim.
Efendim aslında Sayın Başbakanımızla ilgili, çünkü ben Başbakan Başmüşavirliği yaptığım için hiçbir zaman hocam deme noktasına gelemedim. O çok ayrı bir hususiyettir, ayrı bir güzelliktir. Ama öyle bir şeyin içerisinde olamadık. Hep Sayın Başbakanımız diye hitap ettik kendilerine. Şimdi efendim kendileriyle beraber çalıştığımızda ben de eski bir asker olarak işte Doğu Güneydoğu Bölgesel Kalkınma Programı'nın hazırlanması görev verilmişti. Sayın Başbakanımızla beni tanıştıran, her zaman kendisine bakanlığı döneminde, genel başkanlığı döneminde de hep abi dediğimiz Recai abi tanıştırdı. İlk tanışmamızda ben doktora tezimi yapıyordum savunma sanayinde. Recai abi beni o zaman Ayrancı'da Sayın Başbakanımızın evleri ve oraya götürmüştü beni. Ve danışmanlık olarak, yani daha doğrusu tezimin hazırlanmasıyla ilgili ilk ciddi değerlendirmeleri o zaman Sayın Erbakan'la birlikte yapmıştık ve o söylediği çerçevede de savunma sanayi ile ilgili hazırlıklarımızı yaptık. Sonra Refah Yol Hükümeti döneminde Recai abi Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı oldu. Beni TKİ Genel Müdürlüğü'ne getirmek istediğini söyledi. Bununla ilgili bütün hazırlıkları yaptı ve o zaman Sayın Başbakan'a benim kararnamemi götürdü. Ondan sonra da akşam üzeri döndü, dedi ki Aziz bir gel bakanlığa dedim. Gittim. Dedi ki Başbakanımız seninle beraber çalışacak dedim. Şeref duyarım dedim. Ve ondan sonra da Doğu Güneydoğu Bölgesel Kalkınma Programı, savunma sanayi ile ilgili hazırlıkların, çalışmaların içerisinde bulunduk. Tabii asker kökenli bir şahıs olarak o 28 Şubat süreci içerisinde gerçekten çok sıkıntılı bir atmosferdeydik. Ben 14 yaşında Kuleli Asker Lisesi ve Harp Okulu'nda birincilikle mezun olmuş olan bir şahıs olarak söylüyorum size. Hiçbir zaman Türk Silahlı Kuvvetlerine herhangi bir kötü sözün söylenmesine asla müsaade edecek durumda değilim. Zaten bu terbiyeyi de aslında Sayın Başbakanımızdan aldık. Onun da bir devlet adamı olarak nasıl bir tavır içerisinde olduğunu biraz sonra bir anekdotla size anlatacağım. Ancak her kurumda olduğu gibi silahlı kuvvetlerin içerisinde de maalesef yanlış davranış biçimleri geliştiren, işte Nevzat Hocam'ın da biraz evvel buyurdukları gibi farklı davranış biçimleri geliştiren insanlar olabilir ve bunlar olmuştur da.
Ben ismen belirteceğim çünkü o şekilde bütün hazırlıkları yaptık. Şimdi o zaman Genelkurmay 2. Başkanı Orgeneral Çevik Bir ATC toplantısı için Amerika'da ve o sırada da kendisine bir soru soruluyor. Diyor, denir ki işte bu Sincan'daki tankların orada yürütülmesinin maksadı neydi diye. Bu çerçeve o da işte biz demokrasiye ince bir ayar veya balans yaptık şeklinde bir beyanatta bulunuyor. Hürriyet gazetesinde bu çıktı. Ben de tabii İç Hizmet Kanunu biliyorum. Ben de Sayın Başbakanımızın yanında çalışıyorum. Aldım o gazetedeki bölümü ve bununla ilgili olarak da bütün hukuki durumlar nedir? Yani İç Hizmet Kanunu'ndaki durum nedir? Anayasadaki durumlar nedir? Bunları bir bilgi notu halinde ekleriyle beraber hazırladım. Ve özel kalem müdürü, çok değerli dostum Mehmet Karaman'a gittim. Dedim ki ben Sayın Başbakan birileriyle daha henüz görüşmeden hızlı bir şekilde bunu anlatayım. Ondan sonra yapalım. Orada da Mehmet Karaman'ın bir özelliğini söyleyeyim size. O da gerçekten bir devlet adamıyla çalışan bir muhteşem görevli olarak hiçbir zaman başbakanla yapacağımız görüşmeleri sormazdı. Yani bu çok önemlidir çünkü devletin işleyiş mekanizması içerisinde başbakandan gelen bilgilerin başka yerlere sızmaması açısından da böyle bir husustur. Ben de huzurlarınızda burada Mehmet Karaman'ın bu muhteşem yöneticilik dirayetini de huzurlarınıza söylemek istiyorum. Başbakanın geldi, hemen girdim içeri. Sayın Başbakanım dedim, işte Çevik Bir Paşa böyle bir beyanat vermiş. İç Hizmet Kanunu'nun işte 38. maddesi şu andaki gibi böyle hepsi hatırımda çünkü hazırladığım işte anayasanın ilgili maddeleriyle göre bir devlet memurunun kalkıp bir böyle bir beyanatta bulunması asla yakışık kalmaz, yapmaması gereken bir davranıştır. Bunu tabii takdirlerinize sunuyorum. Siz görüşürsünüz, Başbakanlık Müsteşarını mı görüştürürsünüz, Milli Savunma Bakanı'na mı söylerseniz, siz nasıl isterseniz böyle bir değerlendirme yapalım dedim. Bana bir baktı, dedi ki bak dedi Aziz Bey dedi, normal şeylerde hayatında hiçbir zaman Aziz Bey dışında veya işte Aziz filan öyle o tür şeyler kullanmazdı. Ben çalıştığım o 11 aylık süre içerisinde hep onu gördüm. Aziz Bey dedi, bunlar dedi mutlaka yanlış şeylerdir, haberlerdir dedi. Bunları çok fazla şu anda ciddiye almamak lazım. Şimdi genel kanaat böyle değil mi? İşte biraz evvel Aytunç Bey dahil, efendim işte Nevzat Hocam, Recai abiden onlarcasını duydum. Bir devlet adamı nasıl olunur diye ve neler yaşandığını. Aytunç Bey ne dedi biraz evvel? Dedi ki efendim dedi biz dedi işte bakın generaller böyle söylüyor. Bunları derhal görevden alabiliriz. Sadece kararnamesinin hazırlanması dahi onların görevden alınması demektir. Sadece kararnamelerin hazırlanması. Bunları hepimizden çok daha iyi bilecek bir noktada ama ben bunu dahi sezinleyememiştim.
Bana dedi ki bunlar dedi çok önemli şeyler değil dedi. Başka şeyler var işte şunlar şunlar bir hazırlarsan iyi olur dedik. Tabii ben çok üzüldüm. Yani niçin böyle bir şey yapamıyoruz diye. Sonra hükümetten ayrıldık. İşte parti kapatıldı. Ondan sonra bir müsait zamanda tekrar Mehmet Karaman'ı aradım. Dedim ki abi dedim bir başbakanımızı bir ziyaret etmek istiyorum. Müsait olduğu bir zamanda. Ama hep kafamda bunlar var biliyor musunuz? Gittim. Kendisiyle oturduk işte hatırını sorduktan sonra dedim ki Sayın Başbakanım dedim ben size evraklarla böyle böyle gelmiştim. Çevik 1 ile ilgili böyle. Çevik 1 dedim dur dedi. Bakın Çevik 1 dedim dur dedi. Ben hatırlıyorum dedi o olayı dedi. Sen tatmin olmamıştın orada dedi. Ama parti kapatılırken ben ne talimat verdim herkese dedi. Herkes hukuka saygılı olarak evlerine gidecek ve oturacak. Hiç kimse sokakta olmayacak diye talimat vermedi mi dedi. Verdiniz efendim dedim. Nasıl olur dedi. Benden dedi devletimi ve milletimi karşı karşıya getirebileceğim bir davranış biçimi geliştireceğimiz. Ama yüksek sesle böyle. İşte devlet adamı, başbakan bu. Ve o zaman tabii ben de çok utandım. Ve ondan sonra da yani işte geri adım attığımı, ne kadar üzüldüğümü bilebilirsiniz, tahmin edebilirsiniz. Bir başka husus, ben bu israfı önlemeyle ilgileniyorum. Bir gün başbakanlıktayız, işte konuşuyoruz israfı. Zaten o havuz meselesi değerli hocalarımızın birlikte yaptığı hususlar da onlardı. Sadece israfı önleyerek yapıldı o, biliyor musunuz? Ve biz o iktidar dönemimizde enflasyondan sonra yaklaşık 6 puan memurlara, işçilere zam verdik o iktidar döneminde. Ve ondan sonra ne oluyor soruları başladı. Herkes o soruları sorarken iktidar elden gitmeye başladı. Çünkü ne oluyor bunlar? Nasıl başarıyorlar? Bütün o başarının sıkıntılarını yaşamaya başladık o iktidar döneminde. Şimdi Başbakanıma dedim ki efendim ben dedim bu israfı önlemeyle ilgileniyorum. Öyle mi dedi ve o çok yoğun programı sırasında inanmazsınız bana yaklaşık 40 dakika başbakanlıkta baş başa E eşittir mc kareyi ama nasıl bir formülasyonla biliyor musunuz? İntegraller, türevler, ben sadece hayranlıkla izledim o kadar. Hiçbir şey anlamadım. Onun için ikinci sefer gittim evine. Çünkü nasıl bakıyorum biliyor musunuz? Ne anlatıyor diye bakıyorum. Orada integrallerle, formülasyonlarla israf nasıl haramdır diye anlatıyor. Ben sadece hayranlıkla izliyorum. Sonra tekrar evinde ziyaret ettim de onların neticesini aldım. Yani bir bilim adamı olarak ESAM'la ilgili o sunuşta da gördünüz orada. Aslında ileri seviyedeki ilim adamları Allah'ı ilimde görüyorlar.
Nobel ödülü alan o seviyedeki insanlar ve dolayısıyla oradaki o işin içerisine girmekten dolayı ortaya çıkan husustur o. Düşünebiliyor musunuz? Belki 30 yıl, 40 yıldır üniversitede ders vermeyen bir profesör o formülasyonları çok değişik kombinasyonlarla nasıl kullanılacağını söylüyordu. Bir başka anekdotu, bir başka hususu da arz edip bitireceğim ben. Efendim ben dünyada gördüğüm en zeki insanlardan birisi olarak gördüğüm Sayın Başbakanımızı yine dünyada karşılaştığım en zarif insanlardan biri olarak da gördüm. Nasıl gördüm? Düşünebiliyor musunuz? Ben onun memuruyum. Başbakanlıkta biz işte değişik zamanlarda randevu almaz başbakan başmüşaviri. Yani ihtiyaç duyulduğu zaman gideriz, bekleriz ama mutlaka görüşürüz. Şu veya bu şekilde zaten o şeyleri de trafiği de takip ederiz, oradan gideriz. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Burada ESAM'ın sunuşunda da gördünüz orada. Sayın Başbakan önünü yani ceketinin iliğini açmazdı. Böyle bir zarif insan otururken dahi, bakın burada da dikkatini çekmiştir. Hani makamında görmeyenler için söylüyorum. İkincisi, gittiğimiz zaman, bakın memuru olarak söylüyorum. Gittiğimiz zaman ayağa kalkar, hoş geldiniz der ve yine inanamazsınız. Başbakan bizi yolculadığı zaman, yani bitti anlatacaklarımızı, kapıya kadar gelir yolculardı. İşte böyle zarif ve muhteşem bir insan bu Erbakan.
Evet, Aziz Bey.
Efendim son olarak ben Osman Pepe ile birlikte muhterem hanımefendinin, Nermin ablamızın taziyesi için kendisine ziyarete gitmiştik.
Aziz Bey toparlayabilirsek.
O zaman da tabii çok sıkıntılı bir durumdaydı. Bana aynen şunu söyledi. Dedi ki Aziz dedi, Nermin seni çok seviyor dedi ve ağladı. Ben de huzurunuza şunu söylüyorum. Sayın Başbakanım, muhterem hanımefendi, siz İnşallah cennette en güzel makama sahip olursunuz. Ruhunuz şad olsun. Sadece ben veya Almula değil, çocuklarım değil. Bütün Türkiye, bütün dünya sizi seviyor. Allah cennete inşallah sizi kavuşturur. Ruhunuz şad olsun.